Evet, yeniden birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bir saatlik zaman diliminde gündemdeki başlıkları konuşmaya devam edeceğiz. Şüphesiz ki gündem Mısır'a odaklanmış vaziyette. Ayçiçeğini konuşuyor. Biz de bu soruların bu gündem başlığını konuşacağız öncelikle. Türkiye Ziraatçılar Derneği Balıkesir İl Başkanı Burak Uğur karşımızda bizleri bekliyor. Burak Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydınlar Taner Bey, merhabalar, nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Umuyorum siz de iyisinizdir.
İyiyiz biz de, çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Şimdi tabii biraz ara vermiştik sizinle sohbete ama özellikle beklettik. Dedik Burak Bey şöyle sahadaki durumu iyice toplasın, notlarını alsın ki yayına aldığımızda bize en net bilgileri versin. Mısır'la başlayalım o halde Burak Bey ilk olarak. Şimdi hasat da başladı, fiyat da açıklandı 11.300 lira civarında. Mısır tarlalarında nasıl bir hava hakim? Bu yıl üretim ne olur sizce? Üretici fiyattan memnun mu? Ayrıntıları sizden dinleyelim.
Taner Bey, öncelikle bu güzel vakti bize ayırdığınız için hem şahsım adına hem kurumum adına, Türkiye Ziraatçılar Derneği adına ben şükranlarımı sunuyorum öncelikle. Agro TV ve siz her zaman üreticinin sesi olmaya, sektörün sesi olmaya devam ediyorsunuz.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Mısır hasatlarımız evet başladı şu anda. Özellikle Doğu Akdeniz bölgesinden hasat sonuçları yavaş yavaş elimize ulaşıyor. Hasat haberleri yavaş yavaş elimize ulaşıyor. Baktığımızda %60 seviyesine ulaşan hasat bölgelerin, alt bölgelerin olduğunu görüyoruz, gözlemliyoruz şu anda. Özellikle Ceyhan, Osmaniye hattında şu anda %60, %70 seviyelerine kadar gelmiş durumda. Hasata gelmeden önce aslında mısır üreticisinin nasıl bir üretim dönemi geçirdiğine biraz bakmak lazım.
Doğru.
Bu yıl maalesef hepimizin bildiği gibi çok yüksek sıcaklıklarla, çok ciddi anlamda kuraklıkla mücadele ettiğimiz bir sezon yaşadık. Alan alan su kısıtlarının olduğu bir sezon yaşadık. Sulama problemlerinin olduğu, maalesef ve maalesef sulama limitlerinin getirildiği bir sezonla baş başa kaldık. Böyle olunca da ister istemez hasat dönemine başladığımız zaman ilk önce hep problemli olan alanlar, sorunlu olan alanlar, az suyla, yüksek stres faktörleriyle beraber yetişmiş alanlardan hasat sonuçlarının geldiğini görüyoruz.
Doğru.
Tabii bunlarda bir miktar düşüklük söz konusu. Daha sonrasında daha iyi bakım koşullarına sahip olan, daha nispeten suyu yakalamış olan bölgelerden gelen sonuçlarla beraber bölgede şu anda dönümde 1200 kilogram civarında, 1300 kilogram civarında verim sonuçlarının ortaya çıktığını görüyoruz. Ancak Geçtiğimiz günlerde çiftçilerimizin aşağı yukarı 12.500 lira bandında bir beklentiyle mısır fiyatı beklediğini söyleyebiliriz.
Evet.
Üreticilerimiz çünkü maliyet hesabı yaptıklarında şu anda bu verimlerle birlikte harcadıkları gübre, harcadıkları mazot, harcadıkları sulama maliyetlerini üst üste koyduğumuz zaman 9.500 lira, 10.000 liraya varan bir temel maliyetle karşılaşıyoruz zaten.
Doğru.
Artan girdi maliyetleri karşısında çiftçimizin para kazanabilmesi için, tarımda, mısır tarımında sürdürülebilirliği yakalayabiliyor olması için mutlaka iyi bir karlılığı elde edebiliyor olması gerekiyor. Bununla beraber işine yatırım yapabilecek düzeyde para kazanabiliyor olması gerekiyor. Ancak maalesef şu anda açıklanan, TMO'nun açıkladığı rakam maalesef bizim ve piyasanın beklentisinin altında olduğunu çok net bir şekilde söyleyebiliriz. Bu piyasa fiyatı açıklanmadan önce de bizim gibi paydaşlar da aslında birçok mecrada, birçok alanda bu durumu aslında defaatle dile getirdiler, dile getirdik. Ancak maalesef şu anda gördüğümüz karar hepimizi üzmüş durumda. Bir diğer taraftan baktığımızda son yıllarda çokça dile getiriyoruz. Ülkedeki tarım politikasının ithalata dayandırılması, ithalatla gıda krizinin çözülmeye çalışılması maalesef ve maalesef yine tarım sektörünü baltalayan, tarım sektörünün büyümesini engelleyen bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Yine maalesef alınan ithalat kararıyla, mısır ithalat kararıyla da maalesef üreticilerimiz, sektör paydaşlarımız yine maalesef beklemediğimiz bir haberi almıştık. Dolayısıyla umut ediyoruz ki üreticilerimiz en azından sağlıklı alanlarda, iyi yetişmiş alanlardan yüksek verim elde etmek suretiyle iyi kazanç elde edebilsinler ve tarımda kalmaya, üretimde kalmaya devam etsinler Taner Bey.
Şimdi dediğiniz çok doğru Burak Bey ama görünen köy kılavuz istemez derler ya aslında. Hani bu yıl için bu tabiri kullansak yerinde olur. Çünkü siz de vurguladınız. Sıcak hava, işte susuzluk veya işte diğer olumsuz sebepler nedeniyle zaten verimde bir düşüş oldu. Bir de biz istediğimiz kadar mısır üretelim, kendimize yetmiyoruz. Bir yanlış biliyorsam lütfen düzeltin ama 3,5-4 milyon ton her yıl bir ithalatımız var. Bu yılda yine buna herhalde mecbur kalacağız. Çünkü zaten sahadan gelen verilere baktığımızda belki de o 8 milyon tonun da altında bir üretimle karşı karşıya kalacağız.
Kesinlikle öyle Taner Bey. Ancak bu ithalat ihtiyacımız ve genel olarak mısır üretim planlamamıza, programlamamıza baktığımız zaman işin en başına geri dönüyoruz. Hem su kaynaklarımızın doğru kullanılması, su kaynaklarının azaldığını, iklim değişikliğinin artık hayatımızın merkezinde olduğunu bilerek su politikalarının doğru kurgulanması gerektiğini her zaman altını çizerek söylüyoruz.
Çok uzun yıllar önce alınması gereken kararların, belki de sert kararların, uygulayıcı kararların bugün aniden alındığını görüyoruz. Çok uzun yıllar öncesinde ülkemizin su kısıtı bir ülke olduğunun farkına vararak bu bilinçle elimizde bulunan su kaynaklarının doğru yöntemlerle kullanılması, doğru yöntemlerle harcanmasına dair politikalar geliştirmiş olabilseydik ve bu politikaları tabana da tüm üreticileri doğru eğitim seviyesiyle, doğru bilinçle, doğru sulama metodolojilerine gerekli yatırımları yapacak şekilde, gerekli hibe programlarını yapacak şekilde ilerlemiş olsaydık, belki de 2025 yılına geldiğimizde bu su kısıtlarını yaşamamış olacaktık. Belki de bugün daha farklı bir mısır üretim metodolojisini konuşuyor olacaktık. Ancak maalesef şu anda biz elimizde kalan minimum miktarı maksimum seviyede nasıl değerlendirebiliriz? Bunun peşine düşmüş durumdayız. Dolayısıyla da üreticilerimiz de alınan bu ani kararlara, alınan bu problemli kararlara ayak uydurmaya, uyum sağlamaya çalışıyorlar diyebiliriz.
Peki Burak Bey, şunu da sorayım size. Siz şimdi sürekli sahada olan birisiniz ve tabii ki işin tohum kısmında olan markalarla da sık sık görüşüyorsunuz. Üreticiyle de sık sık bir aradasınız. Şöyle bir çalışma var mı? Yani kuraklık koşullarına ya da bu olumsuz hava koşullarına daha dayanıklı mısır türlerinin geliştirilmesi yönünde çalışmalar var mı?
Kesinlikle var. Tarım profesyonelleri özellikle tohumculuk sektöründe bu sadece mısır türüyle de alakalı değil, alanı daraltmadan daha geniş çerçevede de bakabiliriz.
Daha geniş. Evet.
Çalışılan tüm türlerde şu anda iklim değişikliği sadece tabii ki de bizim ülkemize özgü bir olgu değil. Şu anda tüm dünyanın, gıda üreten tüm ülkelerin en büyük majör problemi durumunda. Dolayısıyla da bu problemin çözümü aşamasında da üretimin ilk başlangıç noktası olan tohum noktasında da kuraklığa karşı daha dayanıklı, daha az su ihtiyacına sahip olan çeşitlerin geliştirilmesi için de tüm çalışmalar çok yoğun bir şekilde sürdürülüyor. Ancak siz de takdir edersiniz ki bu tip teknik çalışmalar çok uzun yıllar süren, neticeleri ve meyveleri çok uzun yıllar sonra alınabilen çalışmalar. Ancak tüm paydaşlar, sektörün tüm paydaşları hem tohum tarafında hem de diğer girdilerde suyu daha iktisadi kullanabilecek ve bitkiyi daha maksimum verimliliğe ulaştırabilecek şekilde çalışmalarını sürdürdüğünü çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet, bu da önemli bir gelişme. Artık koşullar bunu gerektiriyor diyelim ama sizin de söylediğiniz gibi sadece Mısır'da değil birçok üründe artık bu çalışmalar yapılıyor. Şimdi o ürünlerden birisi de ayçiçeği. Biraz onu da konuşalım. Çünkü Türkiye için önemli ürünlerden birisi ki her yıl işte 1.850.000 tonluk bir yağ tüketimi var. İşte bunun belli bir kısmını Konya karşılıyor ama bu işin hani ana merkezi Trakya bölgesi diyebiliriz. Fakat Trakya bölgesinden bu sene hiç iyi haberler gelmiyor. Sanıyorum siz de yakın zamanda oradaydınız.
Ayçiçeğinde Trakya özelinde ve Türkiye genelinde nasıl bir hava hakim?
Evet.
Bu yıl nasıl bir rekolte olur? Bir de açıklanan Trakya Birlik tarafından bir avans fiyat var ki o da sanıyorum hayal kırıklığı yarattı üreticide.
Taner Bey, henüz 2 gün önce Trakya bölgesinde birçok lokasyonu, birçok coğrafyayı ziyaret etme şansı yakaladım. Maalesef ayçiçeği için, Trakya için güzel şeyler söyleyebileceğimiz bir dönemde değiliz maalesef.
Doğru.
Şu anda hasatların %35'ler, %40'lar seviyesine geldiğini gözlemliyoruz Trakya bölgesinde. Özellikle ilk hasatlar yine aynı Mısır'da olduğu gibi daha kötü pozisyonda olan alanlardan başladı. Özellikle bizim kendi içimizde Kuzey Trakya olarak adlandırdığımız Kırklareli ve Edirne coğrafyasından başlamak üzere aşağıya doğru şu anda iniyor. İlk hasat edilen alanlara baktığımızda maalesef dekardan 30-40 kilogramlara kadar düşen bir verim ortalamasının olduğunu görüyoruz. Hatta ve hatta öyle alanlar var ki Nisan ayından bugüne kadar henüz daha bir damla yağmur görmemiş, yağış görmemiş alanlar var ki bu alanlar binlerce dönümle ifade edebileceğimiz alanlar ve bu alanları henüz biçer döver girebilecek düzeyde bile değil. Yani biçer döver maliyetini dahi çıkartamayacak binlerce dönüm ayçiçeği alanı olduğunu görüyoruz Trakya bölgesinde.
Doğru.
Dolayısıyla Trakya bölgesindeki üreticinin ilk beklentisi merkezi yönetimden bir kuraklık desteklemesi.
Doğru.
Kuraklık desteğiyle birlikte ayçiçeği üretiminin sürdürülebilir hale gelmesini bekliyor ayçiçeği üreticisi. Sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi ayçiçeği ürünü bizim için çok stratejik bir ürün.
Kesinlikle.
İthalata maalesef bağımlı olduğumuz bir üründen bahsediyoruz. Dolayısıyla biz yurt içinde maksimum seviyede üretimi gerçekleştirmek zorunda olduğumuz bir ürün. Ancak baktığımız zaman şu anda ayçiçeği üreticisi adeta kan ağlıyor. Bir diğer taraftan düşük verim, yüksek stres faktörleri, kuraklıkla mücadele ediyor çiftçimiz.
Doğru.
Bir de Trakya Birliği maalesef açıklamış olduğu bir avans fiyatı var. Avans fiyatını açıklamadan önce, Trakya Birlik bu açıklamayı yapmadan önce serbest piyasaya baktığımız zaman açıklanan fiyattan 28 bin liralık avans fiyatından çok daha yukarıda, yaklaşık %10, %15 yukarıda seyreden bir piyasa koşulları söz konusuydu. Ancak maalesef üreticinin %40 yağ oranı için beklediği fiyatı Trakya Birlik %44 olarak açıkladı.
Evet.
%44 yağ oranı için açıkladı. Ancak o günden bugüne geldiğimiz noktada baktığımızda piyasa buna karşı, buna rağmen yukarı doğru bir ivmeyle devam ettiğini gözlemliyoruz. Edirne ve Uzunköprü ticaret borsalarındaki işlem düzeyine baktığımız zaman rakamların yukarı doğru 30 bin liralar civarında tonu fiyata kadar yükseldiğini söylemek mümkün. Dolayısıyla piyasa bunu biraz olsun dengelemeye çalışıyor.
Bizim ümidimiz, ayçiçeği üreticilerinin ümidi, Trakya Birliği'ye güvenen üreticiler de bu avans fiyatının kesin fiyat netleştiğinde yukarı yönlü olarak güncellenmesini bekliyor üreticilerimiz. Çünkü dediğimiz gibi Trakya bölgesi baktığımız zaman kuru tarım koşullarında hububat ve ayçiçeği döngüsüyle devam eden bir tarım stratejisine bağlı. Bu strateji içerisinde çiftçimizin para kazanabilmesi için, ayçiçeği üretimine devam edebilmesi için bakıyoruz kuraklık devam ediyor, iklim değişikliği devam ediyor. Bununla beraber mutlaka hem merkezi yönetimden tarımsal desteği iyi alabiliyor olmalı, bir diğer taraftan da iyi fiyata az olan ürününü de iyi fiyata mutlaka ve mutlaka pazarlayabiliyor olması gerekiyor.
Çok haklısınız.
Dolayısıyla bizim de sizler vasıtasıyla buradan bir çağrımız olsun. Ayçiçeği bizim için sürdürülebilir bir ürün olmak zorunda, stratejik konumunu korumak zorunda. Dolayısıyla da bu noktada da ayçiçeği üreticisinin hep beraber, hep birlikte yanında olmak zorundayız.
Şimdi Burak Bey, önemli bir noktaya temas ettiniz. Zira Trakya bölgesi başta olmak üzere birçok kentte ayçiçeği üreticisi hiç tarlaya girmedi bile, dediğiniz gibi işte hasat gerçekleştirmedi çünkü maliyeti kurtarmayacak dedi. Bir zarar durumu söz konusu. Sanıyorum bununla ilgili de bir çalışma varmış bakanlıkta. Ben böyle bir duyum aldım, bilmiyorum size gelen bir duyum var mı bu konuda? Çünkü zarar çok fazla olduğu için üretici ne borç ödeyebilecek ne yeni sezona hazırlanabilecek, değil mi?
Yani aslında Taner Bey, bu bir zincir. Öncelikle son cümlenizden başlayalım. Bu bir zincir.
Evet.
Öncelikle çiftçi yeteri düzeyde para kazanamadığı zaman ilgili kurumlara olan bayiye veya borçlandığı, girdilerini temin ettiği kuruma olan borcunu ödemekte zorlanacak. Diğer tarafta piyasada harcayacağı, döndüreceği nakitini, parayı bulamadığı için ciddi bir ekonomik probleme neden olacak. Bir diğer taraftan da çiftçimiz halen çok ciddi bir borç yükünün altında.
Doğru.
Hala yılı sadece takla attırmak üzere kurgulanmış bir ekonomik sisteme sahip. Dolayısıyla da bu noktada maalesef üretici bir sonraki yılı görebilmek için ciddi bir desteğe ihtiyacı var. Bu destekleme modeliyle ilgili Tarım Bakanlığı'nın bir çalışma yaptığından haberimiz var. Ancak bize gelen duyumlar bir diğer taraftan da olumsuz. Özellikle Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bu konuda gerekli onayları, gerekli desteği veremeyeceği noktasında duyumlar kulağımıza geliyor. Biz inanıyoruz, biz ümit ediyoruz ki bu problem aşılacaktır, bu problem çözülecektir ve kuraklıkla ilgili etkilenen, yüksek şiddetli kuraklıktan etkilenen alanlardaki üreticiler hak ettiği desteği alması gereken, en azından çiftçilik faaliyetine ve gerçekten yaşamsal faaliyetine devam edebilmesi için ihtiyacı olan desteği de alacağına biz inanıyoruz Taner Bey.
Evet, dediğiniz çok doğru. Belki tamam kemer sıkma politikası uygulanıyor. Buna karşı değiliz ama tarım bunun dışında tutulmalı. Çünkü yani tarım olmazsa, gıda olmazsa yarın ne tüketeceğiz? Yine gemileri mi bekleyeceğiz? Gelsin de biz de davul zurnayla Boğaz'da o ayçiçeği yüklü gemileri mi karşılayalım? Bunu da hiçbirimiz istemiyoruz nihayetinde. Şimdi
Maalesef, maalesef.
Burak Bey, maalesef diyoruz ama hep böyle her sohbetimiz cümlenin başına o maalesef'i ekliyoruz bu yıl. Zira 2025 yılı hani tarımsal anlamda gerçekten çok ama çok kötü geçiyor. Bunu zaten her üretici de söylüyor. İşin yönetici kısmında bulunanlar da söylüyor. Felaketler yılı da aynı zamanda. İşte orman yangınları her gün neredeyse bir yerden yangın haberi geliyor ve bir taraf sönmeden bir başka yerde orman yangını başlıyor. Tabii sadece orman yanmıyor ki. Tarım arazileri yanıyor, zeytinlikler yanıyor, köyler yanıyor, işte hayvancılık zarar görüyor. Niye önleyemiyoruz bu yangınları? Ya da bu yangınların yarattığı tahribat ne kadarlık bir zaman diliminde ortadan kaldırılabilir sizce?
Taner Bey, her haberi okuduğumuzda adeta içimiz parçalanıyor.
Evet.
Ben bir doğa gönüllüsü olarak, doğada vakit geçirmeyi çok seven biri olarak her gördüğümde gerçekten yüreğimiz parçalanıyor. Bunu şöyle açıklamak lazım, şu tarafa gitmek lazım. Orman yangınlarının kaynaklarına baktığımız zaman %95'inin insan kaynaklı olduğunu görüyoruz.
Çok doğru.
%5'i doğal kaynaklı, ancak onun da ana unsurlarına baktığımızda yine insana çıkıyor. Dolayısıyla bizim öncelikle ormanları korumak adına zaten azalan, maalesef yıllardır süregelen, belki de gerekli yeterince alınmayan önlemler, yeterince verilmeyen eğitimler sonrasında öncelikle kalan orman alanlarımızı korumak üzere stratejiler geliştirmemiz lazım. Birinci basamaktan eğitime belki değinmek lazım. Çok erken yaşta ormanların kıymetini, değerini, ormanların nasıl korunması gerektiğini, ormanların sadece keyifli vakit geçirilebilecek, sadece mangal yakılacak, piknik yapılabilecek bir alan değil, ormanların gerçekten bu memleketin, bizlerin ciğerleri olduğunu çok erken yaşta eğitimle birlikte çocuklarımıza, gençlerimize aşılamamız gerekiyor ki yarının karar verici merciinde olacak olan o çocuklarımız şimdiden bu bilinci alarak hayatlarına başlıyor olmaları gerektiğine inanıyoruz biz.
Çok doğru.
Dolayısıyla bu %95'lik olan insan hata payını ne kadar azaltabilirsek biz bu vesileyle de orman yangınlarını azaltabileceğimize inanıyoruz. Kesin katı kurallar getirmemiz gerekiyor Taner Bey.
Çok haklısınız.
Tarım ve Orman Bakanlığı vasıtasıyla, yerel yönetimler vasıtasıyla mutlaka ve mutlaka gerekiyorsa ormanlara girişlerin tamamen yasaklanması gerekiyor. Bununla beraber ormanlardaki yangınların çıkış noktalarının genellikle %80-85 dolayında insanlarla müdahalenin olduğu, bir temasın olduğu noktadan çıktığını görüyoruz.
Gerekiyorsa, eğer yapabiliyorsak ve başarabiliyorsak bu alanlara bir bordür sistemiyle belki de ormanlara ulaşımın insan eliyle daha zor hale getirilmesiyle ormanlarımızın korunması gerektiğine inanıyoruz. Bir temel kaşıklık, bir yemek kaşığı toprağın dahi binlerce yılda oluştuğu bir ekosistemde, binlerce canlının yaşadığı bir ekosistemde bir saat içinde, birkaç saat içerisinde yok olduğunu görmek maalesef bizi derinden üzüyor. Bu konuda önlemlerin alınması gerektiğini düşünüyoruz. Ben geçmiş dönemlerde uzun yıllar Tema Vakfı'nda görev yapmış biri olarak da bunun ben işe yaradığını, bu genel eğitimin, temel eğitimin çok ciddi anlamda karşı tarafta vücut bulduğunu defalarca gördüm, gözlemledim.
Evet.
Dolayısıyla da buna ivedilikle başlamamız gerekiyor. Bir an önce başlamamız gerekiyor. Orman yangınlarının tarımsal tarafı da çok kıymetli, çok değerli.
Kesinlikle.
Az önce söylediğiniz gibi biz maalesef ve maalesef sadece ağaçlarımızı kaybetmiyoruz, köylerimizi kaybediyoruz.
Evet.
Bununla beraber maalesef ciddi anlamda ticari ekonomik değeri olan ağaçlarımızı da kaybediyoruz. Dolayısıyla bu noktada da bu köylerin korunması, belki de orman köylerinin bulunan ağaçlarının o köyde yaşayan vatandaşlarımıza, çiftçilerimize sorumluluk verilmek suretiyle, bakımlarının onlara tahsis edilmesi suretiyle belki farklı formülasyonlar geliştirilebilir.
Evet.
Bununla beraber maalesef duyumlar alıyoruz, çok üzülüyoruz. Orman yangınlarına müdahale eden ekiplerin, orman yangın ekiplerinin yeterli eğitime sahip olmaması münasebetiyle hatalar yapıldığını ve orman yangınlarının çok daha geniş alanlara yayıldığına dair duyumlar alıyoruz. Belki de kurum içi eğitimlerin de bu eğitimlere paralel olarak arttırılmasının bizim bir çözüm kaynağı olarak gördüğümüzde söylemek lazım Taner Bey.
Çok haklısınız. Hele ki bu eğitim başlığı çok büyük önem arz ediyor ama bir de şu anız yangınları değil mi Burak Bey? Yani hele ki bu yıl çıkan yangınların büyük bir kısmı da anız kaynaklı. Yani biz binlerce defa söyledik. Siz eminim ki sahada her ziyaretinizde söylüyorsunuz ama bir türlü şu anız yakma bağımlılığımızdan kurtulamadık.
Taner Bey, hepimiz biliyoruz ki şu anda özellikle çiftçilerle özel sektör paydaşları düzenli olarak eğitimler düzenliyoruz.
Evet.
Onlarla görüşmeler yapıyoruz. Emin olun, sadece temsil ettiğim kurumlar için söylemiyorum. Tüm tarım paydaşları, sektör paydaşları tüm eğitimlerine başlarken lütfen anızınızı yakmayın. İçerisinde bulunan organik madde miktarını yok etmeyin. İçerisinde bulunan mikroorganizmaları, canlılığı yok etmeyin. Lütfen bunu yapmayın diye defalarca, defalarca, defalarca gördük, söyledik.
Evet.
Ancak maalesef üreticilerimiz Tarlalarında hasat sonrasında kalan bitkileri parçalayarak toprağa karıştırıp organik madde miktarını yükseltmek gibi bir değeri görmek yerine orayı yakmak suretiyle çok daha kolay bir çözüm yöntemine ulaşıyorlar. Onu tercih ediyorlar. Bunun sonrasında da maalesef düşük nem, artan yüksek sıcaklık, artan rüzgarla beraber kontrol altına alınamayan devasa yangınlarla baş başa kalıyoruz. İşte temel eğitim diyoruz ya, erken yaşta eğitim diyoruz ya, yetişkin eğitimi evet çok önemli, söylüyoruz, anlatıyoruz ama bizim bunu 20 yıl sonra hiç konuşmuyor olmamız için, 10 yıl sonra hiç konuşmuyor olmamız için bugün çocuklarımıza, gençlerimize öncelikle doğanın, yeşilin önemini, daha sonrasında da bu işi yapacak olan genç çiftçilerimize, üreticilerimize ki çok az kaldılar maalesef.
Evet. Evet.
Tarım sektörü şu anda gitgide yaşlanıyor.
Çok.
Ortalama yaşı 56'ya 58'e varmış bir sektörle karşı karşıyayız. Ancak az sayıda kalan genç çiftçimize de bu bilimsel tekniği, bu bilimsel gerçekliklerle beraber, temelle beraber anız yakmanın ne kadar tehlikeli olduğunu, ne kadar maalesef ve maalesef gelecek yılları etkilediğini de defaatle anlatmamız gerekiyor Taner Bey.
Evet. Dediğiniz gibi artık Milli Eğitim Bakanlığı'yla Tarım ve Orman Bakanlığı bir protokol mü imzalar ya da Milli Eğitim Bakanlığı direkt kendisi mi bu işe karar verir bilmiyorum ama hiç vakit kaybetmesinler. Çünkü kaybedilen her bir saniye yanan binlerce dönüm ormanlık alana denk geliyor. Bunu da önlemek dediğiniz gibi eğitimden başlıyor diyelim. Peki dileriz bir daha bunları konuşmayız Burak Bey ama görünen o ki daha uzunca bir süre konuşacağız gibi. O yaş meselesini de ayrı bir program konusu olarak işleyelim bence sizinle kırsaldaki yaş ortalamasını. Ekleyeceğiniz bir şey varsa alalım, yoksa teşekkür edelim size.
Taner Bey, bu güzel vakti bize ayırdığınız için ben tekrar tekrar çok teşekkür ediyorum. Tüm üreticilerimize, tüm tarım paydaşlarımıza da bol bereketli, bol kazançlı güzel sezonlar diliyorum sizlerin vasıtasıyla.
Ben de size teşekkür ediyorum. Şimdi tabii su kaynaklarımız kısıtlı, hep tasarruflu kullanalım diyoruz ama sizinle yaptığımız her sohbette su gibi akıp gidiyor. Onu da özellikle belirtmek istedim Burak Bey. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar, kolaylıklar.
Ben teşekkür ederim. İyi günler diliyorum Taner Bey.
Çok sağ olun.
Saygılar, selamlar.
Teşekkürler. Evet sevgili izleyiciler, Türkiye Ziraatçılar Derneği Balıkesir İl Başkanı Burak Uğur bizimle birlikteydi. Burak Bey gerçekten sahayı iyi bilen isimlerden birisi. Yani bakın Trakya'daydı 2 gün önce, bölgeyi gezdi. Ayçiçeği tarlalarında durum ne? Onun öncesinde farklı bir kentteydi. Geçen hafta yurt dışındaydı. Yani sürekli aktif, işte doğayı takip ediyor, üretimi takip ediyor. Her an her yerde süreçleri takip eden, hani gerçekten tarım gönüllüsü, tarıma Gönlünü koyan bir isim. O yüzden bizim bu tür isimlere daha fazla yer vermemiz, değer vermemiz gerekiyor. Çünkü bu ülke için kazanımdır Burak Bey ve Burak Bey gibiler diyelim. Şimdi bir araya gideceğiz. Ara sonrası gündemimiz yine şap olacak. Besiciler ne durumda? Çiftliklerde son durum nasıl? Bunu konuşacağız. Bugünkü durağımız Antalya olacak. Antalya Kırmızı Et Üreticileri Birliği Başkanı İlhan Ayhan. Bakalım o neler söyleyecek.